Hay maşallah.
Ağızdan bir kap.
Oktay ağzından kap.
İyi kap. İyi kap. İyi iyi. Kurbağa bırak.
Kap bileğin, bile, ağzından kap, bileğin geçir.
Dur bir dakika ya.
Dur abi dur. Oktay yapamazsam ben yapayım bak.
Al serbest bırak.
Serbest bırak, serbest bırak.
Gel sen.
Serbest bırak. Şu anda ağda çok büyük bir yayın var.
Az geri çek. Geri çekil abi. Şu bidonları bir alsana.
Gerçekten çok büyük yani.
Ama kodum bir zıpkın alsa işte var ya.
Abi.
Allah Allah, keşke getirseydik zıpkını ya. Oktay.
Dur şuraya otur.
Ben dedim biraz demin büyük bir bal çıkacak diye.
Aşağı aşağı gidiyor de. Kaçamayacak dur.
Adrenalin had safhada. O değil de. Oktay elin elin bile, bileğini ağzına sok. Bileğini ağzına sok.
Dur abi yayın tam takılmamış.
Aynen.
Abi gevşek bırakmasak.
Allah'ım sen yardım et.
Fena yiyecek.